Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Videomuza hoş geldiniz. Ve hemen oyuna başlıyoruz.
Woo! Let's go.
Kazanabilecek miyiz acaba? Güzel oynadık. Güzel, güzel, güzel. Boşu boşalttık ama neyse, bir şey olmaz.
Don't do that.
Aldı. O aldı, ona yazdı. Bize yazmadı. Canım yok. Ben geri geliyorum.
Don't mess with the whistle.
Evet, onu bize yazdı.
Take the L. Oh, you're so lucky.
Ama hayır. Nasıl oldu ki? Hayır.
Time to move to the boombox groove.
Tamam. Hayır. Şunu öldürelim. Çabuk.
Don't mess with the whistle.
Çabuk. Bunu sal. Bunda ha, öldü. Güzel. Gel geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Girme. Girme. Gir.
Lagging.
on bir olan gel geri. Girme.
Time to move to the boombox groove.
Girme. Boşuna girme. Evet. Bir ya da iki. İki tane var sanırım.
Rock is O P.
Görevlerimizi de tamamlayalım. Çıkalım buradan.
Let's go.
Hemen savaşçılar. Barley'i seçelim. Modumuzu da değişelim. Ne oynasak ki? Savaş topu oynayalım da bununla oynamayalım ama, değil mi? Öyle değil mi? Şunu seçelim ya. Bir girelim şuna.
El Primo!
El Primo.
Primo Punch!
El Primo! Face of Fury!
Canım yok. Ben beni bir salın. Attırma.
El Primo!
Ama olmaz ki ya. Olmaz ki ya.
Primo Punch! El Primo!
Git git. Git çekinme git.
Soy el mejor!
Aa, öldüm ben. Leon. Canımı yenile.
Primo Punch!
Sokturtma.
Face of Fury!
Girmesin o.
Soy el mejor! Face of Fury!
Gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri. Çok takılma gel.
Face of Fury! ¡Me muero!
İki kişiyi araya aldılar ha.
Face of Fury! Adiós, amigo.
Ya ama <laughs> taret öldük ya. Kaybettik kaybettik. Saniyeyle kaybettik. İlk golü çok erken yedik ya. Bizimkiler ilk golde saldılar. İlk golde saldılar. İlk golde salmasalardı belki yine kazanabilirdik. Çiftin görevi varmış. Bir çift oynayalım. Hesaplaşma bile teke tek. Gerçi çifte çift.
Hey, wait for me!
Yaz. Alım El Primo saçma sapan oynar oynuyor ya. Ya git buradan. Bu, bu şeyi tekrar oynayalım. Ya sola gitme, sağa gel canımın içi. Gel aşağı gel. Güzel güzel güzel. Böyle devam. Gel gel. Gel buraya gel. Gel. Gel sola gel. Sola sol sol sol. Çok güzel oynadık burada. Burada çok güzel oynadık işte. Gel bakalım reis. Ya yukarı mı gidiyorum? Kazandık. Oyun böyle oynanır yani. Geçen el Primo'nun oynadığı saçma sapan bir oyundu. Çıkalım. Neyle oynayalım? Neyle neyle neyle? Hı hı.
Time to go to work.
Şununla oynayalım. Şöyle bir de bunlar çok uzun sürüyor. Onlara tek bir video çekeriz. Knockout. Neymiş bu? Tamam. Son maçımıza girelim. Bir lose'umuz tek var. Burada bakalım kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz?
Time to go to work. Hey, leave me alone.
Nasıl oluyor ama?
Ah, got you good.
Kazandı. Üçünü de ben öldürdüm. Bu çar çok iyi de çok dip, dibine girmemek gerekiyor.
<laughs> I'm wicked good.
Kolay oldu. Kolay oldu. Bu iyiymiş ha aslında. Bir de oynayalım bunu. Bu kısa sürdü. Hmm, burada biraz güçlü karakterler var.
Time to go to work.
Don't mess with the bull!
Let's go kick some. Hey, leave me alone.
Turu kazandık. Ya karşımıza duramıyorlar ya.
Let's go kick some dirty.
Ana. Kazanırız ama biz bunu, ben sana söyleyeyim. Bu adam alır. Aldı da. Güzel oynuyor çünkü belli.
Let's go Jackie again. Let's go kick some.
Evet arkadaşlar. Videomuzun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.